Sevdası yelinen de uçup gidenin, uçup gidenin. Ağustos'ta karlar yağar başına, gülüm
21.01.1991. Sayın çok kıymetli ve değerli dayıcığım. İyi misin? İyi olmanı Yüce Allah'tan dilerim. Bizi sorarsan biz çok iyiyiz.
Dostu düşmanı seçemeyen kişinin, anam kişinin.
Dayı, sana 3. mektubumu yolluyorum. Annem senin fotoğraflarına bakıp öyle ağlıyor.
Hoyratlar girer gece düşüne, gülüm
Benim de ağlayasım geliyor. Seni çok özledik. İnşallah savaş falan olmaz da bir gün kavuşuruz. Dayıcığım, her şey yolunda gider inşallah. Allah'tan tek dileğimiz savaş olmasın. Köyleri sorarsan çok soğuk var.
Tatlıdır sözlerin, aldanma sakın.
Kar yağıyor. Ölen kalan yok. Bir yaramazlık yok.
Söz ağızdan çıkar, özüne bakın.
Canım dayıcığım, resmini aldık. Sanki seni yanımızda sanıyoruz.
Seni sevmeyeni, seni sevmeyeni sevsen ne olur?
Seni çok seviyorum dayıcığım. Daha ne yazayım?
Kadir kıymet bilene olasın yakın, kardeş olasın yakın, olasın yakın.
Zamanın olursa sen de yaz. Satırlarıma son verirken çok çok selam ederim. Sevgi ve barış dolu günler dilerim. Sevda. Canım kardeşim Pıstal. Nasılsın? İyi misin? İyi olmanı Yüce Allah'tan dilerim.
Çiçekler açar da bahar gelince, bahar gelince.
Satırlarıma başlamadan önce hasretini çektiğim yanaklarından doyasıya öperim. Beni sorarsan sen iyiyim dedikçe ben iyi oluyorum.
Bülbül öter gül kadrini bilince, gülüm bilince.
Sen iyi ol yeter ki bizi düşünme. En az senin kadar değerli mektubunu aldım ve çok sevindim. Resmini de aldım. Üzgün görünüyorsun. Seni sanki yanımda sandım ve ağladım. Savaş çıkarsa beni unutun diyorsun.
Yücelerde fazla seyretme gönül, seyretme gönül.
Neden öyle yazıyorsun? Korkma, İnşallah savaş çıkmaz. Köylerden havadis sorarsan buralar iyi.
Sana da zor gelir oradan inince, gülüm inince.
Kar yağıyor, her şey normal. Ölen yok. Şu aralar hep savaş konuşuluyor. Allah'a dua ediyoruz savaş çıkmasın diye. Hilmi enişten sana yine telefon edecek. Seni çok özlüyoruz. Seni unutmuyoruz. Sen bizi düşünüp de üzülme. İnşallah bir gün kavuşuruz. Paran var mı? Bize yaz. Sana mektup içinde 5000 lira yolladım. Yine yollarım. Canım kardeşim, seni çok özledik. Resmine baktıkça sanki yanımda sanıyorum seni. Allah'tan her şey düzelir de yine eski günlerdeki gibi beraber oluruz. Daha ne yazayım? Satırlarıma son verirken çok çok selam ederim ve yanaklarından öperim.
Hilmi enişten, Saniye ve Hüsnü ablan, Hüsnü yengen, Sevda, Zehra, Kiraz, Derya ve Uğur yeğenlerinin çok çok selamları var. Ablan Fatma.
Akayanın ömrü gurbet elde çürüdü, anam çürüdü. Siyah saça beyazlıklar bürüdü, anam bürüdü. Eskiden saygının bir yeri vardı, bir yeri vardı. Şimdi ise vefasızlık büyüdü, gülüm büyüdü.